Evet sevgili seyirciler, Formula 1 Abu Dhabi Grand Prix'sinin ardından Formula 1 platformunda sizlerle beraberiz. Fazıl Hüseyin Hocam bugün beraberler, birlikte katılacaklar yayınımıza. Hoş geldin Hüseyin, hoş geldin Fazıl.
Hoş bulduk Mustafa.
Mustafa'cığım hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Öncelikle bu hafta Formula 1 Abu Dhabi'deydi. Abu Dhabi'nin bu pistinde bol bol 90 derece dönüşlerin olduğu pistte yarış tamamlandı. Yarışta çok fazla büyük olay olmadı. Bu nedenle biraz yarışın içeriğine değindikten sonra daha çok sezon değerlendirmesi ve gelecek sezona ufak bir ön bakış yapacağız. Hüseyin ve Fazıl Hocam'la beraber. Bugün hepimizin çok sevdiği Max Verstappen yarışı kazandı. Öncelikle Fazıl Hocam'la başlayalım. Fazıl Hocam, geçen hafta bir drama olmuştu resmen ama bu hafta kazanmayı bilen bir Max Verstappen vardı.
Evet, sezonun istikrarlı isimlerinden Max Verstappen gerçekten bu hafta beklenen performansla iyi bir yarış çıkartarak yarışı kazandı. Mercedes'lerde tabii motorlarının da kısılmasının etkisi oldu. Toto Wolff demişti, yanlış hatırlıyorsam Hüseyin Bey beni düzeltsin, motorlarının kısılacağına dair bir motor probleminden ötürü.
Evet, doğrudur, doğrudur.
Hak ettiğini düşünüyorum. Bu 2020'nin sonundaki bu da bir galibiyetiyle beraber önümüzdeki sene daha istekli, daha arzulu bir Verstappen göreceğiz. Umarım motorlarını da arabalarını da iyi bir şekilde geliştirip 2021'de daha çekişmeli bir sezon görürüz diye ümit ediyorum. Verstappen'in kazandığı için de dediğim gibi mutluyum. Doğrusunu söylemek gerekirse, pardon bölüyorum ama bir sıkıcı bir yarış oldu diyebilirim.
Klasik bir
Baştan sona Verstappen önde getirdi ama bir çekişme göremedik yarışta. Bir kere pit stop yapıldı. Hüseyin de hep der pit stop oldukça böyle işe böyle, olaya strateji bir şey girer daha bir zevkli olur. Onu çok göremedik yarışta. Perez motor arızası yaptı. Ondan sonra tek pit stop ve çoğu bir yarışçı öyle tamamladı yarışı.
genelde zaten son 3 ya da 4 sezondur Mercedes sezona bomba gibi başlar, iyi gider. Bir şekilde ondan sonra işler artık şampiyonluk hemen hemen belli olunca motoru biraz kısarlar. Red Bull'da gariplerim şey yapar, sezon içerisinde geliştir Allah geliştir. Yani tam ara kapanır ama sezon biter. Yine öyle bir şey oldu. Bu sefer ara kapanmakla kalmadı. Önde de bitirdi Max Verstappen. Neler düşünüyorsun Hüseyin?
Şimdi öncelikle Mercedes motorundan başlayalım. Olay Toto Wolff'ün şanzımanda ve motorda anormal derecede bir ısınma açıklamasıyla başladı. Bu açıklamanın ardından motorlarını ve vites kutusunda fazla zorlama yapmayacaklarını ve bu yüzden kısacaklarını söyledi Toto Wolff. Ve bu yüzden yarışta biraz daha tabii Mercedes'in motor bakımından dominasyonunu çok görmedik. Ama aslına bakarsan Mustafa'cığım ben bunların biraz daha bilerek yapıldığını da düşünüyorum. Çok komplo teoricisi olmak da istemiyorum. Ama şöyle de bir şey aklıma geliyor. Yani burada bir Mercedes dominasyonu var ve bilirsiniz yani bir yerde bir dominasyon varsa orası gittikçe sıkıcılaşır ve sıradanlaşır. Ve oranın nasıl diyeyim gelirleri, işte takip edeni, nüfusu, hayranı birçok şeyi azalmaya gider. Aslında biraz Mercedes son yarışta hani ikinci olan takıma bir galibiyet verdi ki son akılda kalan Red Bull'un da bu işin içinde olduğunu hissetmemiz de olabilir gibime geliyor. Toto Wolff'un yaptığı açıklamada son yarışta olup da hani bilmiyorum biraz daha yaptıkları şeye sanki bir bahane gibiydi. Bu açıdan biraz daha Red Bull işin içinde tutmak ve insanlarda o rekabet hissini devam ettirmek, üretmeye çalıştıklarını düşünüyorum. Böyle olunca Verstappen rahat bir galibiyet aldı. Onun harici çok yarışta bir olay da olmadı.
Yarış demişken hemen sonucu seyircilerimize aktaralım.
Benim ilk olarak söyleyeceklerim.
Sürücüler olarak Max Verstappen bahsettik, birinci bitirdi. Hemen ardından Bottas ve Hamilton Mercedes'le beraber. Ardından Alexander Albon, Verstappen'in takım arkadaşı ama öyle kalacak mı onu da konuşacağız. 5 ve 6'da turuncu arabalarıyla McLaren, Norris ve Carlos Sainz Jr.'la beraber. 7 Ricciardo, 8 Gasly, 9 Ocon ve 10 Stroll şeklinde ilk 10 tamamlandı. Geri kalanlara baktığımız zaman 11. sırada Daniil Kvyat belki de Formula 1 kariyerinin son puanını almanın kıyısından döndü. 12'de yaşlı kurt Raikkonen, 13 Charles Leclerc, 14 Sebastian Vettel, Russell, Giovinazzi, Latifi, Magnussen, Fittipaldi şeklinde sıralandı. Sergio Perez'in de bir motor arızası vardı. Bir anda kenara çekmek zorunda kaldı 10. tur civarında, 10. turun içerisindeyken. Sen neler düşünüyorsun bu özellikle biraz hani yarışta sadece Perez olayı dışında bir şey olmadığı için biraz ona değinmek istiyorum. Sergio Perez geçen hafta kazandıktan sonra bu hafta yeni güç ünitesiyle beraber daha da iyi bir şeyler yapmasını bekliyorduk. Ama olmadı. Neler düşünüyorsun Fazıl bu konuda?
Yani ben Perez bir sonda görünce, geriden başlayacağını öğrenince diyeyim, bir şey oldum böyle. Geçen haftaki şey aklıma geldi. Yarışta son sıradan gelip zirveye oynaması, yine böyle 19, 18, 17, 16, 15 diye yükselerek ilk 5'e girmesini bekliyordum açıkçası. Benim açımdan da bir şok oldu bu motor arızası Perez'in yaşadığı. Yani bilemiyorum. Yani şey açısından da üzüldüm biraz Perez için. Belki de tabii beklentiler Red Bull'la devam edeceği yönünde ama Red Bull'la devam edemeyecekse F1'e vereceği 2021'de opsiyonun olduğunu söyledi. 2022'de özür diliyorum. 2021 için o araya kötü bir giriş oldu onun açısından. Yani devam edemeyecekse bu şekilde Racing Point serüveni sona ermiş oluyor. 2021'de koltuk bulamazsa üzücü bir veda olacak bu. Kötü bir hatırlayacağımız bir veda olacak. Öte yandan da yani yapacak bir şey yok. Hüseyin hocama sözü devretmek istiyorum.
Hüseyin gerçekten Checo'nun gelecek sene ne yapacağını programımızın ilerleyen dakikalarında konuşacağız ama bu yarış özelinde Checo'nun DNF olması gerçekten kötüydü. Sen bu konuda neler düşünüyorsun?
Yani aslında Perez için tabii ki üzücü bir şey ve bu sık olmaya başladı. Mesela Racing Point'te. Bunun sebebi kesinlikle araştırılacaktır. İşte dediğim gibi Mercedes'ten kaynaklı bir problem de olabilir. Toto Wolff'un açıklamalarıyla da örtüşüyor yaşanılan olaylar. Ama ben biraz daha hani bencil yaklaşıp izleyenler açısından burada böyle bir şeyin yaşanması bir ekstra heyecan oldu ve nasıl diyeyim, bir pit stratejisi hamlesi doğurdu. Nitekim bazı takımlarda safety car, güvenlik aracının gelmesiyle pite girmedi. Belki farklı amaçları da olabilirdi. Örneğin Leclerc ve Verstappen hakkında birkaç daha girmeyen var. Ricciardo da girmedi.
Verstappen girdi yalnız.
Vettel, Verstappen girdi, Vettel girmedi.
Leclerc ve Vettel. Leclerc ve Vettel, Ferrari pilotları girmediler. Yani bu bir yarışa bir heyecan kattı izleme zevki açısından. Acaba bir şeyler daha farklı dönebilir mi falan ama gerçekten <laughs> orada bile dönmedi. Söyleyecek çok bir şey yok aslında. Bu şekilde.
Fazıl Hocam da sağ olsun tabudaki kontrol eden insan gibi hemen müdahale etti dil sürçmesine. Ona da teşekkür edelim. Buradan şeye geçelim. Takımlar Şampiyonası'ndan önce hemen sürücüler klasmandaki şeye, sıralamaya. Hamilton'ın liderliği zaten bekleniyordu. Verstappen'in ikincilik ihtimali vardı ama açıklamalarıyla hani şampiyon olmuyorsam ikinci olmak da önemli değil şeklinde açıklamalar da olmuştu. Valtteri Bottas ikinci bitirdi. Bu listede Sergio Perez bugün yerini kaptırabilirdi ama Ricciardo pite girmemesiyle beraber o sınıra da geldi. Ama bir yerde pite girmesi gerekiyordu. Orada da iki sıra kaybetti Sainz ve Norris'e.
Böyle bitti sezon ilk 10 sürücü olarak. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Daha heyecanlı olan markalar klasmanına mı geçeyim?
Burada söyleyebileceğimiz ne var? Listeyi biraz incelersek bence biraz Daniel Ricciardo gerçekten, birazdan tabii takım olarak da Renault'u konuşuruz ama Ricciardo çok başarılı bir sezon geçirdi bana göre. Kendisi bulunduğu takımda Renault'a, yani bulunduğu takıma oranla çok büyük bir başarı. Bence hatta şu an en iyi sezonu diyebilirim. Ne açıdan en iyi? Bulunduğu takıma göre en iyi. Tabii ki Red Bull'da daha fazla puan topladığı şey olabilir ama o Red Bull'a göre o kadar da büyük değildi. Ve bence şu an Renault'da yaptığı büyük bir başarı. Bunun altını çizmek istiyorum. Onun harici Leclerc gerçekten bu sene çok kötü bir, evet, çok kötü bir Ferrari'ye göre.
Aracı sırtlamış gibiydi der sürekli Serhan Acar.
İlk 10'da hatta 8. sırada görmemiz, Norris'in üzerinde bir puanla üzerinde görmemiz ayrı bir üzerinde durulması gereken nokta. Gasly'nin de Alpha Tauri'ye geldiğinde kendini daha rahat hissetmesinden dolayı daha rahat puan aldığını düşünüyorum ve bu da puan tablosuna yansımış durumda.
Fazıl Hocam, sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii ki Hüseyin'in değinmediği bir konuya değinmek istiyorum ben takımlar şampiyonasına geçmeden önce. Benim bu tabloda yani ilk 10 sürücüde ilk 10 sürücüye kadarki tabloda eksikliğini en çok hissettiğim ve gördüğüm şey takım içi rekabet. Burada yani tek beni memnun eden takım takım içi rekabette McLaren, Norris ve Sainz arasındaki 105 puan ve 97 puanlık bir çekişme var. Onun haricinde ben yani hiçbir takımda böyle takım içi gerçek bir rekabet göremiyorum. Mercedes'e baktığımız zaman Bottas yani 120 puan fark yemiş Hamilton'dan. Öte yandan yine Red Bull'da da aynı durum var. Öte yandan yine Renault'da, Ferrari'de zaten. Yani tabloda aynı şekilde Racing Point, yani Sergio Perez Stroll'e yine fark atmış durumda.
Williams.
Bu tabloda ben gerçekten olmasını istediğim şey takım içi çekişmelerin olması ama maalesef bu sezon çekişme çok yoktu. Bu yönden zevkle izlediğim iki sürücü Carlos Sainz ve Norris'ti. Gerçekten kayda değer bir çekişmeleri vardı.
Ve bir de şöyle bir şey eklemek istiyorum. Carlos Sainz ve Lando Norris'in sadece puan olarak değil, sıralama turlarında da birbirlerine göre gerçekten inanılmaz bir yakınlığı ve rekabeti var. Ve buna rağmen hem sürücüler klasmanı hem sıralama turları bu kadar rekabete rağmen bu kadar dostane iki pilot, bu kadar güzel ilişkisi olan ikili özlemiştik gerçekten. Bu harika yürütülen bir takım var. Bunun üzerine de belki bir sonraki slaytımızda konuşuruz takımlar olarak.
Ben Lando Norris, Carlos Sainz'e değindiniz. Orada 9-8'lik Norris'in üstünlüğü var bu sezonki 17 yarışta sıralama turları özelinde. Hani 9-8'den daha yakını olamıyor. Hani buçuklu alamadığı için sıralama turları diyelim. Ve takımlar şampiyonasına geçelim. Mercedes turbo hibrit çağda rakipsiz gerçekten. Red Bull ikinci. Bugün Perez'in olması durumunda Racing Point'i üçüncü bekliyorduk aslında ama McLaren iki sürücüsüyle de puan alarak gayet iyi bir iş başardı. Ve üçüncülüğü Racing Point'ten aldı. Bugüne girdiğimiz zaman bir başka üçüncülük yarışı için Renault vardı. Ama Ocon'un bugünkü kötü sonucuyla beraber onlar da 5. bitirdi. Ferrari'nin AlphaTauri'nin önünde 6. bitirdiğini görüyoruz. Alfa Romeo'nun 8, Haas'ın 3 puanı var. Williams ise kurulduğundan beri ilk kez puansız kapattı. O 90'lardaki Williams'ı gördüğümüz zaman, o Netflix'ten belgeseli falan izlediğimiz zaman buna ekstra üzülüyoruz. Takımlar Şampiyonası için siz neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle.
Yani takımlar şampiyonası için öncelikle McLaren ekibini tebrik etmek gerekiyor. İyi bir performansla üçüncülüğü getirdiler. Gerçi yani bunun az önceki bahsettiğim konuyla ben ilgisi olduğunu düşünüyorum. Yani üçüncü sıraya McLaren gerçekten Norris ve Sainz yani beraber takımı sırtlayarak üçüncü yaptılar. Öte yandan dördüncü ve beşinci olan Racing Point ve Renault'a baktığımız zaman Racing Point'te daha çok sırtlayan Perez'di. Renault'da da aynı şekilde Ricciardo'ydu. Bu takımlar da Stroll ve Ocon da biraz daha katkı yapabilmiş olsa yani McLaren'ı geçebileceklerini düşünüyordum ben. Üçüncünün Renault olacağını düşünüyordum bu arada daha önceden ama McLaren iyi bir performansla beni yanılttı. Öte yandan yine Ferrari ilginç bir sezon yaşadı gerçekten. Dileriz bir daha böyle bir felaket sezon yaşamazlar geçmiş sezonlara nazaran.
Ferrari demişken hemen Hüseyin hocama verelim. Hani Ferrari konusunda onun daha çok konuşacak şeyi vardır. Biraz da tempo artıralım. Daha gelecek sezona bakış da yapacağız. Böylelikle Hüseyin hocama vereyim sözü.
Şimdi Ferrari'nin yani bence en büyük problemi bir noktada yani zirve ortada Ferrari, yani genel olarak baktığımız zaman zirvede bir takım ve bazen zirve rehavete sebep oluyor. Ve İtalyanların da aslında biraz da kişilik özelliklerine baktığımız zaman Türklere de benzediğini görüyoruz. Biraz daha milliyetçilik var Ferrari'de. Ve aslında biraz fabrikada kendilerini geliştirirken mühendis olarak, eleman olarak alımlarında daha İtalyan milliyetçiliğinden, daha böyle işte Ferrari'nin üstünde hiçbir şey yoktur, olamaz gibi, İtalyanlar en iyisidir. Bu anlayışların üstüne işte çıkamadıkları zaman bu şekilde tablo görebiliyoruz. Yani tam tersi Mercedes'te ise bütün bunlardan bağımsız sadece bir ürün ortaya koyma odaklandığı zaman nasıl başarı gelir onu da görüyoruz. Bu noktada Ferrari'nin bunu düzelteceğini de inanıyorum. Bir takım zihniyet değişiklikleriyle Ferrari bu şekilde Ben bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. McLaren'ın başarısı gerçekten inanılmaz. Ben çok hoşuma gitti dediğim gibi. Bu ikili zaten favori ikililerimden biri oldu Formula 1'de. Ve başarı geldi. Ama bunun ardında bir de McLaren'ın arkasında bir Renault motoru var. Bunu da konuşmak istiyorum. Yine başlı başına Renault da 5. Yani aslında Formula 1'de ben şeyi daima isteyen biriyim. Motor çeşitliliği olmasını isteyen biriyim. Bu yüzden motorlar başarılı olsun ki birbirlerini teşvik etsinler ya da buraya daha farklı motorlar girsin. Renault'un bu sezon bu kadar başarılı olması beni ayrıca mutlu ediyor. Dilerim motor tedarikçiliği bakımından bu işi durdurmazlar. Çünkü seneye McLaren de Mercedes'e geçecek motor olarak. Renault tek başına kendi motorunu sağlıyor. Kar zararını kendileri düşünürler ama umarım zarar etmeyecek bir durumda olurlar. Çünkü ben Formula 1'de motor çeşitliliği olmasından yanayım.
Diyelim ve gelecek sezona bakış atacağız tekrardan. Burada da başka bir tablomuz var. Gelecek sezon için ise koltuğu değişen isimler var. Sebastian Vettel, Carlos Sainz Jr. ve Daniel Ricciardo takım değiştiren isimler oldu. Daniel Ricciardo McLaren'e, Carlos Sainz'in yerine Carlos Sainz, Sebastian Vettel'in yerine Ferrari'ye geçti. Sebastian Vettel ise Checo'nun yerine, Sergio Perez'in yerine Racing Point'te anlaştı. Bugün de yarışta Ferrari çapında gerçekten 3,5 saniyelik bir pit stopla benim geçen haftaki serzenişimi duymuş olsa gerek Ferrari ekibi bir güle güle hediyesi verdiler Sebastian Vettel'e. Her sürücüyle alakalı ikişer üçer cümle yorumlarınızı da alayım sizin bu sezon ve gelecekten beklenti olarak. Sebastian Vettel'den başlayalım. Buyurun Fazıl Hocam.
Vettel gerçekten sevdiğim bir pilot ama bu sezonun travmasını umarım önümüzdeki sene yaşamaz ama ben biraz bu Formula 1'den biraz uzaklaştığını hissediyor gibiyim. Önümüzdeki sezon bakalım performansı nasıl olacak ama ben biraz ümitsizim Vettel açısından. Yine benzer bu kadar kötü olmasa da yine istediği sezonu elde edemeyecek gibime geliyor Aston Martin'de. Öte yandan Sainz'e geçtiğimizde Sainz gerçekten yükselen performansıyla bu sezon kendini kanıtladı. Önümüzdeki sezonda Ferrari'de bence yine Leclerc'le o takım içi rekabet dediğim şeyi becerebilecek bir insan olduğunu düşünüyorum Carlos Sainz'ın. Son olarak da Ricciardo'dan bahsetmek gerekirse önümüzdeki sene Lando Norris'le iyi bir takım arkadaşlığı kuracak ve yine aynı şekilde takım içi rekabetin olacağına inandığım bir takım olacak McLaren bu sezon olduğu gibi.
Ricciardo'dan da yine iyi bir performans bekliyorum. Lando Norris de dediğim gibi iyi bir ikili olacaktır mutlaka. Yine üçüncülüğe de oynayacaklarını düşünüyorum. İlk 3-4, yani Ferrari kendini toparlarsa 4. sırada olabilir ama yine ilk 4'te olacaktır McLaren.
Gelecek sezon üzerinde çok büyük bir toparlama ve değişim olmayacaktır. Motor haritaların hemen hemen aynı olacağından dolayı. Ama gelecek sezon Carlos Sainz, Leclerc'le takım arkadaşı olacak iki genç isim. Ferrari uzun süredir iki tane genç isime birden yatırım yapmıyordu. Bir değişiklik olacak. Daniel Ricciardo da tam Honda ile iyi bir düzen tutturdu. Red Bull'dan ayrıldı. Tam Renault dedik artık iyi oluyor, geliyor. Renault'dan ayrıldı, McLaren'e geçti. Onda kariyer eğrisi değişik. Hüseyin Hocam, sen neler düşünüyorsun Vettel, Sainz, Ricciardo üçlüsü hakkında?
Şimdi ben biraz daha böyle yapmayı sevmediğim, biraz yapılmasından hoşlanmadığım bir şey yapayım. Daha net ve keskin ve iddialı cümleler. Vettel'i ben seviyorum. Yani bilmiyorum. Tip sempatik geliyor bana. Vettel Ferrari'ye de çok yakışıyordu. Bilmiyorum, ikili bir uyumlu geliyordu bana ama ayrıldıkları için üzgünüm. Ama Vettel'de bir şampiyon kanı var. Ben toparlayacağına inanıyorum ve güzel bir sezon geçirecek. Sainz gerçekten karakteri ve kişiliğiyle de sevdiğim pilotlardan. Çok çalışkan birisi. Çok dikkatimi çekiyor bu ve alıcıları çok açık bir insan. Yani gelişmeye açık pilotları ben çok severim. Ve Sainz öyle biri. Başarılı olacağını düşünüyorum ama o önündeki tek engel yine kendi takımı olacaktır. Ferrari'nin motoru olacaktır olursa engel. Ricciardo'nun açıkçası Ricciardo hakkında çok olumlu düşünmüyorum. Bence bu sezon geçirebileceği en iyi sezonlardan en iyi sezon bile olabilir belki. Gelecek sezon artık biraz geçiyor zaman. Olmadı bir şeyler ve buradan sonra da pek olmayacak gibi geliyor Ricciardo için. Ama renkli ve sevilen bir yüz olduğu için Formula 1'de devam edecektir.
Ricciardo'yu bu sezon özellikle iğrençlikleriyle hatırlıyoruz ama olsun, gelecek sezon yine göreceğiz. Vettel'i bu arada ben de çok beğenen bir insanım. Gelecek sene onu yeşiller içinde görmeyi de umuyorum diyelim. Ve yeri belli olmayan Checo ve Albon'a geçelim. George Russell bu sezon özelinde, gelecek sezon özelinde daha doğrusu koltuğu olmayacak gibi gözüküyor. Ama bir sonraki sezon Bottas'ın sözleşmesi bittiğinde Mercedes Russell'ı imzalayacak gibi duruyor. Bu Bahreyn Grand Prix'sinden de sonra. Bu üç isim hakkında neler düşünüyorsunuz? Fazıl Hocam, sizle başlayalım kısa kısa.
Öncelikle Albon benim öngörülerime göre Red Bull'a devam edemeyecek. Ama AlphaTauri'de devam eder mi yoksa Tsunoda yerine gelir mi bilemiyorum gerçekten. Bu konuda aradayım biraz. İki ihtimal de olabilir ama Albon'un devam etmesini biraz daha üst ihtimal ve yüksek ihtimal olarak görüyorum.
Russell yine bir değişiklik olmayacaktır. Yani Williams'da imzaladı, onunla devam edecektir. Bottas'ın önümüzdeki sene yine Mercedes'te yarışacağını Toto Wolff defalarca tekrarladı. Bu konuda da bir değişiklik olmayacaktır ama 2022'de ben onu Mercedes koltuğunda görüyorum. Checo hakkında ise yine %90 ihtimalle ben Red Bull'la imzalayacağını düşünüyorum. Ama yani imzalayamayacak olursa kendisi de demişti 2022'de bir opsiyon olduğuna dair. Yine 2022'den kötü ihtimal onu göreceğiz ama önümüzdeki sene onu Red Bull'da görmek daha güzel bir F1 sezonunu bize yaşatabilir.
Williams anlaştı mı bu arada gelecek sezon için?
Evet.
Russell'la.
Hem Russell'la hem de Latifi ile sözleşmeleri var 2021 yılında.
Ben Latifi'yle. Ben resmileştiğini kaçırmışım. Seyircilerimizden de özür dileyelim. Hüseyin Hocam, siz neler düşünüyorsunuz bu üç isim hakkında?
Ya Albon'un gelme sebebi zaten en başından yani Red Bull'da Taylandlı milyarderin ismini unuttum hissesi olmasıydı. Zaten yani gerçekten çok kötü bir performans. Gitmesi gerekiyor. Ama Formula 1'de halen öncelik para, vereceği miktara <laughs> bağlı bu insanların. Bu Albon'a yapacağı yatırıma bağlı. Ama ben yine kesinlikle en azından Red Bull'da biraz daha zihniyet önemli olabileceğini düşünüyorum. Yani yarışçı olmak, rekabette kalmak onlar için daha öncelik. Albon'un gideceğini ben de düşünüyorum. Buraya gelecek kişinin de yine aynı şekilde Fazıl Hocam'a katılıyorum. Perez'in oturacağını düşünüyorum. Ben Albon'un buradan sonra da Alfa Tauri'ye geçeceğini de çok düşünmüyorum. Orada ben daha zayıf buluyorum bu ihtimali. Çünkü alttan gelen bir pilot var. Tsunoda beğeniyorum. Gerçekten çok kaliteli bir şeyi var. Kumaşı var. Hem çalışkan hem de hırslı biri. Verstappen'e de biraz benzetiyorum karakter açısından. Nitekim şöyle bir açıklaması vardı. Bu arada farklı bir yarış platformunda bir davet alıyor Tsunoda ama kabul etmiyor yüksek bir ücrete rağmen. Koçum sadece Formula 1'e odaklanmamı istedi. Bu yüzden genç sürücü testine katılmak için buna kabul etmeyeceğim dedi. Yani bir genç sürücü testi için bile kabul etmedi. Bunlar basit şeyler değil bence. Russell da Williams'da devam edecektir. Ya Mercedes koltuğunu ne kadar erken alırsa o kadar iyi çünkü artık onun da yaşı geçiyor yani Hamilton tabii oturduğu yeri ne zaman bırakır. Ha şöyle de bir ihtimal aklıma gelmiyor değil. Seneye Hamilton yine şampiyon olacak. Hiçbir şey değişmeyecek çünkü arabalarda çok fazla. Hamilton 8 diyecek. Sonrasında Russell tam gelecek. Hamilton tüm rekorları kırdığı için bırakacak ve aslında bir noktada yine rekabet de etmeyecek falan. Hem de hani nasıl denir? Biraz Osmanlı'nın son dönemlerinde bir tabir vardır ya. Hasta adam gibi biraz daha böyle oturduğu yerden aslan kalacak. Çok da mücadeleye girmemiş olacak aynı zamanda. Böyle bir ihtimal gelmiyor değil aklıma. Ama dediğim gibi Russell ne kadar erken Mercedes'e oturursa o kadar iyi.
Bakalım ben Schumacher'i kovaladığı için hani günümüzdeki herhangi bir şoförle yarışmıyor Hamilton. Hala Schumacher önde görülüyor. Gelecek sezon kazandığında hala Schumacher önde görülecek diye düşünüyorum. O yüzden ben Hamilton'ın o hayaleti kovaladığı için devam edeceğini düşünüyorum. Hemen birer cümlede bunlar için alalım. Fazıl Hocam, Kvyat, Grosjean ve Magnussen de veda etti Formula 1'e. Birer cümle alırsak hepsiyle ilgili.
Evet. Kvyat yine fena bir sezon geçirmedi ama F1'e veda edecek gibi gözüküyor büyük ihtimalle. Grosjean aynı şekilde biraz üzücü bir veda oldu onun açısından. Gerçi kazadan önce belliydi veda edeceği ama yine o da iyi bir yarışçıydı diyebiliriz. 10 tane podyumu var yanlış hatırlamıyorsam. Magnussen de sanırım yine yanlış hatırlamıyorsam, doğrusunu biliyorsanız beni düzeltin. Önümüzdeki sene NASCAR'da mücadele edecek diye hatırlıyorum.
Hı hı.
O da aynı şekilde.
Bir şey soracaktım. Bu Kevin Magnussen'in F2 şampiyonluğu var mıydı?
Tam bilmiyorum, kontrol etmek lazım. Şu an bir şey diyemeyeceğim. Sen neler düşünüyorsun Hüseyin Hocam?
Tamam.
Kısa kısa hemen.
Şöyle söyleyeyim. Kvyat'la aramda hiçbir bağ yok yani. Ben o yüzden gitmesine çok üzülmedim. Gitsin valla. Grosjean'de ne bileyim ya bir olayı vardı. O yüzden biraz üzüldüm. Ama ben Magnussen'e sempatim vardı ya. Çok hoşuma gidiyordu. Ne bileyim tipi falan. Sempatik. Üzüldüm. Bir de şöyle bir şey. Magnussen'de gerçekten biraz talihsiz bir kariyeri var. F2'den yani yanlış hatırlamıyorsam şampiyon veya çok iyi bir parlak bir sezon geçiriyor. Çok yetenekli olarak geliyor. Yani Formula 1'de hatta şampiyon adayı olarak falan bile gösterilerek geliyor. Ama o bir türlü beklenen çıkışı yapamıyor. Yapsa da koltuklar doluyor, koltuklar dolu oluyor. Bu da çok önemli bir şey. Çünkü F2'de sadece şampiyon olmak değil, doğru sezonda şampiyon olmak da çok önemli. Bazen şampiyon olsanız bile koltukların hepsi dolu olduğu için yer bulamıyorsunuz. Magnussen'in biraz talihsiz bir kariyeri var. O yüzden üzüldüm ama yapacak bir şey yok.
Daniil Kvyat bence takım arkadaşına diş geçiremediğinden dolayı bu sezon biraz daha kötü bakılıyor. Bence çok da kötü olmayan bir sezon geçirdi AlphaTauri ile beraber ama yapacak bir şey yok. Bir de Gasly'nin Monza'da galibiyet alması onun iyice reputasyonunu düşürdü. Grosjean'ı bir Formula 1 izleyicisi olarak Maldonado'yu ne kadar özlüyorsam Grosjean'ı da o kadar özleyeceğim. Gerçekten hani kaza yapılmasın tabii ki ama bir safety car'ın girmesi yarışa bambaşka bir keyif katıyordu. Kevin Magnussen'e de benim hiçbir bağım yok. Gerçekten gittiğine gayet sevindiğim bir şey. Sürücü kendisi. Diyelim ve Abu Dhabi'de yarışından sonraki değerlendirmelerimiz ve gelecek sezona kısa bir bakış attığımız programımızın sonuna gelelim. Gelecek sezon için Sebastian Vettel için bir özel bölüm yapmayı planlıyoruz. Fernando Alonso geri dönüyor. Renault ile beraber Alpine adı altında. Onun için özel bir program yapmayı düşünüyoruz.
Hamilton'ın tabii ki 7. şampiyonluğuyla alakalı da bir program yapmayı düşünüyoruz. Bakalım bu tatilde biz tatil yapmayacağız Formula 1 platformu olarak. Sizler için içerikler hazırlamaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hüseyin Hocam ve Fazlı Hocam'ın ekleyeceği bir şey yoksa.
Düşünüyoruz. Kim düşünüyor Mustafa acaba? <laughs>
Hocam WhatsApp grubunda gayet konuşuyorduk. Hani burada birbirimizi satmaya gerek yok.
Şaka yapıyoruz tabii ki Mustafa'cığım. Evet, inşallah güzel içeriklerle devam etmeye çalışacağız.
Ben söyleyeyim son sözlerimi. Okulun sanki son günü gibi bir burukluk var içimde. Yani sezon <laughs> bittiği için karne alırken ki o sevinç burukluk falan değişik bir his. Ama programlarla beraber bu his taze kalacaktır. Ben çok teşekkür ediyorum herkese, hepinize. Güzel bir program gelişmesi ve daha da güzelleşmesi ümidiyle görüşmek üzere.
Evet, Formula 1 platformundan bugünlük ve bu sezonluk bu kadar. Yeni sezonumuzda, yeni içeriklerimizde görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.